Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle cüzdanın içindeki kalemleri göstereceğim. Sizin için arkadaşlar bu cüzdanı değiştirdim. Çünkü diğer cüzdan çok küçüktü. Tüm kalemlerim sığmıyordu. Hem bari çok iyi oldu. Bunu okula götüreceğim bugün. Şimdi içini açacağım. Bir dakika. Açtım. Arkadaşlar normalde ben <coughs> pardon. Şunları çok seviyorum. Yeşili yok. Ya arkadaşlar yeşil buradaymış tamam. 4 tane <coughs> çok sevdiğim kalemler arkadaşlar. Şunların dörtlüsü. Sonra şunlar var. İnce uçlu. Şu ince uçlardan çok fazla seviyorum ama çok fazla götürmeyi de sevmiyorum. 4-5 tane falan götürüyorum. Sesim birazcık kısık çünkü ben hastayım birazcık arkadaşlar. Dikkatli olun okulda. Korona falan değilim. Sadece birazcık öksürüyorum. Sonra arkadaşlar bunları daha yeni aldım. Şöyle. Ay. Bir de daha yeni uyandım video çekmek için. <coughs> Bunlar simli tükenmez kalem. Değişiyor bunlar arkadaşlar. Bir yükselip bir alçalıyor. Gerçekten çok güzel bir kalem. Böyle tükenmez. Simli bir kalem. Simli yazıyor. Sonra <coughs> şunlar var. Çok fazla götürüyorum. Çünkü arkadaşlar süslü olmayı seviyorum. <laughs> Kırmızı kalem. Adel'in bu arada. Adel'inki çok güzel yazıyor. Sonra uçlu kalemler var. Bugünlerde ben uçlu kalem kullanmıyorum. Uç var. Bir tane daha uç var ama onunki bitti arkadaşlar. Bunu de şöyle koyayım. Bir tane daha varmış.
Tükenmez var. Ama bu farklı bir tükenmez. Bir tane daha tükenmez var. Sonra bir tane de şunun arkasında var bir tane de. Şöyle. En son size göstereceğim bunları. Bu neyin kapağı acaba? <laughs> Bir tane daha varmış ve bir tane daha. Bu ince uçlular da çok fazlaymış. Şöyle göstereyim. Şu anda. Sonra bir tane daha uçum var. Uç kalemi. Bu arkadaşlar farklı bir şey. Farklı yazıyor. Böyle kapağını kaybettim maalesef. Daha sonra şu kuru boyalardan sarıyla yeşili bir de taşıyorum. Bir tane daha varmış. Bunun markası farklı. Bunlar Adel'in. Bununki farklı. Silgim var. Şuraya koyayım. Bir de açacağım var. Şimdi hepsini göstereyim. Boşaldı burası. Yani çevirdim. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Kuru boya, uçlu kalem, kırmızı kalem, silgi ve açacak. Önemli şeylerin adlarını çizmek için fosforlu kalem. Tükenmez. Ay tükenmez diyorum pardon. Keçililer, tükenmez, simli tükenmez. 2 tane tahta kalemi, 3 tane tükenmez. Bu normal arkadaşlar, sadece tükenmez. Simli falan değil yani. Kalın mor bir tane keçili boya ve bir tane de ya bunun ismini unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazın biliyorsanız. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.